Asıl yarış cennette olacak. Cennette isteseniz istemezseniz benden uzakta olamayacaksınız. Ananızı ağlatacağım sizi. Gece gündüz size takılacağım. Gelin lan diyeceğim oraya. Ama siz benim yanıma gelirsin, gelmeyin lan diyeceğim. Neyse, şaka bir yana. Asıl yarış üst düzey yarış. Bizden sonra gelecek kavimleri ya da bizden önce geçmiş kavimleri bilmiyorum. Onların en iyileriyle biz yarışacağız. Agah olun. Biz peygamberler, evliyalar aynı kattayız. O grubun peygamberleri ya da evliyaları aynı katta olanlarınla yarış başlayacak. Şimdikiler dandik bizim. Aha. İçimizde susam tanesi gibi lavuklar. Ama oradakiler öyle değil ki. Bunu bir kulüp olarak düşünün. Üst düzey düşünenler bizlerdik. Onun için Allah bizleri evliya olarak yetiştirecek. Ama bu dünyada, ama kabirde mutlaka kalkışınız evliya olarak olacak. Marifette gösterdi ki Rabbim, Lival Hamd'ın en önünde üçüncü, beşinci sırasındayız. Ardımızda milyonlarca evliya var. Neden biliyor musunuz? Onlar sadece Allah'ı sevdiler ve sustular. Önümüzde kim var bizim biliyor musun? Yunus, Tapduk, Aziz Mahmud Hüdayi, Hacı Bektaş Veli, Hacı Ahmet Yesevi. Manadaki öğretmenlerimiz bizim önümüzde, gerisi hepsi geride. Çünkü onlar Ladikli Ahmet dahil olmak üzere üveys olduğu halde insanlara zikri ve Allah sevmeyi öğretemediler. Yetkileri yoktu.